Fani dünyanın yükünü çeke çeke yoruldum ben. Gizli gizli gözyaşımı döke döke yoruldum ben. Bendime karıştı ahım, neydi ki bilmem günahım. Umut bahçesine tohum eke eke yoruldum ben. Dehre dalmışım, yarım kalmışım, ah mı al?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Köyümüzün insanlarıyla buluşuyoruz. Bugün Güngör halamızın yanındayız. Ee, kendini tanıtabilir misin bize?
Ben Güngör Keser, Yeni Yaylacık köyündenim. elli yedi doğumluyum. Bu kadar kızım. Başka ne tanıtayım?
Ee, e, size birkaç soru soracağız.
Sor kızım.
Ee, eskiden e, köyde geçimler nasıl sağlanırdı? Bayramlar nasıl olurdu? Düğünler nasıl olurdu?
Evvelden bayramlar çok güzel olurdu, neşeli geçerdi. Şimdiki bayramlar neler her türlü oldu yavrum.
Evet.
Evvelden geçimler kendi herkes gücüyle geçinirdi. E şimdiki gibi maaş yoktu.
Değil mi?
Herkes e, çiftçiliğiyle, şonla bunla geçimini sağlardı. Bu kadar incelik yoktu.
Evet. Evet.
Ama şimdi çok şükür herkesin az çok maaşı var.
Evet.
Rahatlar, kendi hallerinde uğraşıp gidiyorlar yavrum.
Bizim yeni neslin merak ettiği ve herkese sorduğu eskiden düğünler nasıl olurdu?
Düğünlerde güzel olurdu. Her şey güzel olurdu.
Hı.
Aynen davullu zurnalı olurdu. Böyle çalgı ne yok da davul zurna, köçek şobu olurdu.
Ha.
Ha, şimdiki gibi değildi yavrum. Şimdi her şey inceldi, modernleşti.
Ha.
Öyle.
Düğünler kaç Kaç gün sürerdi?
Üç gün sürerdi. Salı günü başlardı, çarşamba, perşembe üç gün sürerdi kızım.
Ha.
Sonradan cumartesi, cuma, cumartesi, pazara çıktılar.
Sizin yeni nesile söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne söyleyeyim, yeni nesiller bizden iyi biliyor yavrum. Biz ne söyleyeyim yeni nesillere?
Hiç unutamadığınız küçükken bir anınız var mı? Böyle geçin.
Hatırlamıyorum kızım.
Ha.
Çok oldu.
Teşekkür ederiz. El sallayalım.
Çok oldu yavrum.
Bilmem günahı.
Kaç kardeş?
Gören olmaz bu zarımı, herkes gözetir kârını. Sinemde dert ocağını yaka yaka.